Burada kaldıydık. Biz bir kedi molası verip geldik. Ama en son burada takılıyorduk yani. Hop buradan bir şeyler okuyoruz falan filan. Samet, Melike kim lan? Çabuk söyle. Ben bilmiyorum. O ne oğlum? Hiçbir fikrim yok bu arada. Bahsettiğim muhabbette gram bir şey bilmiyorum. Anlatsana ya. Canavarı öldürdük biz galiba. Şu an yaratık yok yani peşimizde falan. O yüzden kıçım başım tikim taşan birbirine denk bir şekilde koşuşturuyorum etrafta. Bura benim gideceğim yöne gitmiyor. Bu arada YouTube'a atmaya başladım yavaş yavaş. Bir like mike at, bir şey yap lan. Samet. Tap. Yavaştan bölümler YouTube'a gelmeye başladı. Geçiş kodu da burada yazıyordu. sekiz üç sekiz iki. Onu bilmiyorum. Ya, Melike meselesini biliyorum da o kadarının derinini bilmiyordum. Hmm. Tamam, şifre neydi? Bir daha bakalım. sekiz üç sekiz iki. Oğlum sıçma mevzusunu bilmiyorum. Bak Melike mevzusunu biliyorum ama sıçma mevzusunu hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum oğlum. Sıçma mevzusunu kıçınızdan uydurmuş olabilir misiniz acaba ya? Çünkü ben dediğim gibi hatırlamıyorum.
Ben Karadenizli değilim. Ben Ege'liyim. Ben has Ege'liyim bir de. Hani bir tarafım Uşaklı, bir tarafım Denizli'li. Ben Ege'nin içindenim yani direkt. Karadenizlikler ufaktan yakından alakam yok. Uşak Karadeniz'dir by the way. İşte senin gibi cahil Kayseriler olduğu sürece bu ülke gelişmeyecek. Cahal ya. Kara cahil. Sen onu bunu boş ver de. Senin koyunlar ne oldu? İyi çıktılar mı yani? Hani bir şey çıktı mı daha doğrusu? İyi çıktılar mı dediğim. Hastalık falan filan var mıymış yok muymuş öğrenebildin mi? Bir şey yok, bekliyorsunuz. Korkmuyorum artık ya. Yerde lootlanamayan bir tane denyo varsa büyük ihtimalle bacağımı sarıyor artık yani. Anladım abi. Hı hı. Ne zaman belli olacak peki? Belli olunca Discord'da falan yaz oğlum. Hani
Ricardo, I'm here. Looks like the place synthetics go to die.
ben şuradan bir kayıt alabilir miyim? Bana bir kayıt versen. Umarım öyle bir şey olmaz oğlum ya. Üzücü ya. Hem senin emeklere yazık hem hayvanların topluca ölmesi de hoş değil. Yani emeklerinin gittiğine mi yanacaksın? Yoksa hayvanlar hani bir daha yetiştirmek üzere sıkıntı çekeceğine mi yanacaksın? Hayvanların öldüğüne mi şey yapacaksın? Ki hastalıktan öldükleri için etleri de yenmiyor. Tamamen katakulli oluyorsun ya. Peki mesela bunun için bir devlet sigortası falan var mı?
İyi, sigorta varsa yine iyi lan.
This is Seegson Executive Ransom speaking. I just woke up to find a working Joe in my suite, and when I asked what the hell it was doing, it lunged for me. I had to leave my own fucking apartment. Send your best technicians to Apollo Core and find out what the hell is going on, now! Get those things under control. I want a full report ASAP.
Herkes tutuştu, ücretsiz aşı kampanyası var. Anladım abi. Abi ama tutuşmaları da çok normal ki yani. Hem para gidiyor, hem emek gidiyor, hem can gidiyor. Yani çok doğal bence tutuşmaları. Niye öyle dedin ki? Yani o da doğru. Yerli çiftçiyi bufflamak daha mantıklı. Yerli üreticiyi bufflamak ama tamam, bunu kapattık, onu kapattık. Bundan bir tane daha mı var? Nerede acaba? Şu odada falan mı ya? Galiba orada. Oraya nasıl gireceğim ben?
Sokak sütçüsü var. Var kankam. Hop. Ben ya biz marketten almıyoruz. Hayır, biz sütçüden alıyoruz. Şey var. Hmm, Gebze'nin köylerinden bir abi var. Sütçü. O sütü sağıp işte bidonlara dolduruyor. Geliyor ya, marketten aldığımız da var da kendimiz mesela yoğurt falan yapmak istediğimiz zaman gidip onun sağdığı sütleri falan kullanıyoruz. Ya mesela ben şey yapacaksam adını sen getir. Mesela hmm, tatlı falan yapacaksam satın alma süt kullanıyorum ama tatlı falan yapmayacaksam ya da şey yapmayacaksam hiç, yani ne gerek var? Elektrik seviyesi hala çok mu yüksek? Nasıl ya? Ya bir de şey aldık mı mesela direkt beş kilo falan alıyor sütü. Hani beş kilo normal şeyden aldığın zaman sıçarsın yani. Marketten aldığın zaman çok pahalıya patlıyor. Ya bu da elli lira mı ne galiba şu an? Ya beş litre elli liraya mı altmış liraya mı ne alıyoruz? Hadi bilemedin yetmiş olsun ama yetmişe çıkmaz. Büyük ihtimalle ya ellidir ya altmıştır, ikisinden biridir. Tahminimce. Bak bunun dibinden
Biocontainment hazard level Omega.
buna koyduğumunun. Korkuttu göt ya. <laughs>
I must have access to Apollo. Open the tower transit immediately.
Apollo Transit reserved for Seegson executives and synthetics only.
Right, then I'll have to find a way to talk to Apollo directly.
Biocontainment hazard level Omega. All permissions rescinded.
I don't have time for this.
Ya bilmiyorum işçiliği ne kadar sürer, ne yapar, ne eder. Hani o konu hakkında çok fazla bilgim yok da. Yine de Samuels'ı bul, göreve bak. Bunlar bir anda canlanırsa söverim ama ya. Ne yapıyorsun lan deli? Sentetik sergi odasına çıkmanın bir yolunu bul. Bu oyunun görevleri beni bitiriyor ya. Hop. Tık. Tık tık tık. O zaman burada da vardır. Ah lan yokmuş. Bu ne? Samuels'ın yanına gidelim. Müziği sevmedim. Çok iğrenç. Aynen aynen. Çiğ sütü nereden alıyorsun diye soruyor oğlum adam.
Hop, otuzuncu bölümün sonu. Evet. otuzuncu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere YouTube. Bay bay.